Bak.
Hayvanlarınız çok muydu?
Çoğudu. İki çift öküzümüz vardı, iki çift tosun vardı, iki tane eşek vardı. Üç tane ineğimiz vardı. Üç dört tane dana vardı, doluydu. İnek mi o zaman sığır ucuzdu. Et ucuzdu. Ya hayır. Ekmek yerine et yerdi eskiden. Vallahi öyleydik. Davarların kuyruğu teklerle gelirdi, eriydik şey gibi. Tasla kuyruğa ekmek dolu tasla içiydik. Öyle zamandı. Şimdi tereyağını yemek pis kokuyor, tadı yok, tuzu yok.
O kuyruğun kıkırdaklarını ne yapıyordunuz?
Onu da döküp birliğe katıydık, birlik pişiriydik. Ta, he, tandır birliğe dedik.
Tandır biliği.
Soğan doğradık, maydanoz doğradık, salça koyduk. Onu da yoğuruyduk. Şey dedik, kömbe, ondan sonra şey, börek. Onları yapıyorduk. Kuyruğu iyi oluyordu. Kış günü güzel tatlı tatlı acı macı septin hoş oluyordu. Hani şey kuru kilosu mu kaldı, şey kendi mi kaldı?
Kuyruk yağını nerede kullanıyordunuz? Hangi yemeklerde?
Her şeyde koyduk bir kaşık, her şeye. Ta katıklı koyduk.
Ha diğer...
Bir cıvık mancasek bir kaşık ondan aldık, bir kaşık tereyağı koyduk.
Ha.
Evet cıvık yağı kullanmadık ki biz. He.
Yani sıvı yağ, cıvık yağ dediğin.
Sıvı, ya sıvı yağ yani.
Ha.
Ayçiçek yağını kullanmadık.
Evet.
Ha, evet şey, zeytinyağı ne olsa belki onu salataya malataya koyduk. Ama şey, ayçiçek yağını hiç kullanmadık. Kapıya koymadık.
Bir zamanlar vi- Vita yağı vardı Mahir abla.
Şimdi o da bulunmuyor.
Vita yağı sizi.
He, sarı vita yağları vardı. Sarı pendirler vardı şu an Amerika'dan gelirdi, biliyor muydun onlar?
Ha.
Onlar nasıldı? Süt tozları vardı. Ne bileyim kızım şimdi bilmiyorum.
Bu kadar hayvanınız vardı. Onlar sizin mutfağınıza girdi mi? O pis şeyler.
Girdi girmedi mi? Kayınbabama mi vermişlerdi bizim o, o zaman dağıtıyorlardı ya şeyde.
Ha, Marshall Yardımı Amerika'nın.
He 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 ya, dağıtıyorlardı. Sar, ama pendirler güzeldi yani. Sarı altın gibiydi. Öyle güzeldi. Süt tozu da yani bir yok kızdırdım, yoğurt çaldım. Lastik kokusu geldi, yemedik, attık, suya aktardık. Vallahi tereyağı aktardım gitti. Yemedik.
Ya sizin güzel güzel sütleriniz dururken Amerika'nın süt tozuna yoğurt yapıyorsun.
He? Ya yaptık ya, denedik yani.
He, denedin.
Yeni mi değil. E baktık ki lastik kokuyor, attık tereye. Ama pendiri bazı yedik işte, sarı sarı pendirleri.
Okullarda çocuklara da zorla içirildi o süt tozları.
Ya ne? Kız lastik kokuyor, bildiğin bir lastik kokuyor. He. Ben şimdi ayçiçek yağında koku alayım, bir şeyler alayım, burnum kötü kalıyor.
Do- doğal değil ki.
Diskiniyim.
Hepsi.
Soğuk tadı geliyor, hem de bir pis bir koku geliyor. Eh, bilmiyorum vallahi.
Kim bilir ne karıştırıyorlar içine.
Her şeyde var şimdi. Ne yok şimdiki zamanda? Una katıyorlar, ekmeğe katıyorlar da yağa katamamızlar mı? O tereyağından da kaç çeşit var? Patates katıyorlar, un katıyorlar, nişe katıyorlar, ne bileyim artık. Bak karabibere kum katıyorlarmış, kumun incesini katıyorlarmış, hesap et. Karabibere. Kırmızı bibere de şey, Kiremit tozu.
Kiremit, kiremit tozu. <laughs>
Ya, ya.
Ağır gelsin diye.
Zeytinleri de ayakkabı boyasına vuruyorlarmış. E, kararsın diye, güzel görke diye.
Kararsın diye mi?
Ya. Daha da iyi. Sucuğa tavuğun pisliğinden beri katıyormuş içine.
Sucuğa.
He? Ma git sucuktan mı yenirmiş kız? Ev, özel et dururken. Ben bilmem. Ev, et yesen evinde besleyeceksin. Besleyeceksin. Evvel biz öyle derdik. İki tosunu beslerdik. İki yaşındaki tosunu keser kavurma derdik. Dört teneke gemiksiz olurdu, iki teneke gemikli oluyordu. Gemikli tiri, patates tirine, fasulye tirine, nohut tirine onlara koyduk. Eti de, pilavda, pirinç pilavda işte her şeye koyduk. İşte öyleydi.
Kahvaltıda da yer miydiniz kavurma?
Ta, yumurtayla yerdik ya, yumurtayla şey katardık. Pişirdik yumurtayla da güzel olurdu yumurtayla. Hoş oluyordu. Ya bir, bir kaşık kavurma koy, iki, iki tane üç tane yumurta koy, bir tavuk oluyordu. Güzel çağ olur, iyiydi.
Oluyor sana bir yemek.
Ha ya be. Acı işin oluyor, işe giden çocuğun oluyor, işe giden kocan oluyor, hemen çıkar hazır bir yemek. İki yumurta kır, hemen onu erit, içine yumurtayı da kat, önüne koy. İşte öyleydi. Peynir koy. O şey yumurtaya pişirdim bir içine. On, bizim kız güzel yapıyor onu, torunum. Hasan'ın kızı. Hoş ediyor onu. Hele bir simit yapıyor, tadından yenmez. Vallahi. İnternete bakıyor, yapıyor her şeyi. Kız kolun ağrıdı yavrum, yeter.
Sizin zamanınızda internet yoktu tabii.
He,
Komşudan öğreniyordunuz.
de komşudan, komşu kimlere ne gidecek eşidek. Ölüden de haberimiz oldu, diriden de haberimiz oldu. Selam mı verildi? Sen, bir şeyler mi vardı? İşte yeni yeni ihtiyaç oldu şükür.
E kimden öğreniyordunuz?
İşte büyük bir adam gele bir yerden, yabancı bir yerden, köyden, kentten, geldik yerde işte gele de söyleyeler. Çarşıya masaya yayan gidilerdi, eşeklerle fasulye, her şeyi eşeklerle taşırdı çarşıya. Araba mı vardı? Hep eşeklerle gidip gelirlerdi. Ta aşağı şehirden eşekle soğan, ondan sonra diyeyim, maydanoz, ıspanak taşıyıp pazarlarda yoğurt, hep aşağı aşağıdan eşekle gelirdi. Ta eşekle bizim buraya getirirdi pazarına, eski Malatya'dan.
Eski Malatya'dan Barguzu'ya.
He vallahi kadın getirirdi. Pazarlar vardı, omuzuna atıydı. Eşeğin üstü de omuzuna ıspanağla da dolduruydu, her şeyle geliydi kadın. Öyle bir kadındı. Şimdi gel şuradan şuraya gidemiyor. Koca aşağı aşağı nere, bura nere? He. Araba yok, bir şey yoktu. Eşeğiyle gelirlerdi.
Evvel ıspanağa, soğana, maydanoza meyil bağlandı. Marula, kıvırcık, nahna. Bunları hep millet çok ekidi yerlerdi kışın. Ee, o nahnların gövdelerini, kanatlarını birbirine getirirdik. Üstüne ot mot koyduk, onun üstüne de torpak atıydık. Kışın çıkardık çıkardık yiydik. Turpu da, pürçekliği de, nahnayı da, pancar hep gömüydük yere.
Niye?
Satın alma yok işte, kışın hep gömüydük. Evet, kavunu, karpuzu babam şeye gömerdi. Samana gömerdi. Hiçbir şey olmazdı.
Kışın yemek için.
He. Üzümü havadan asardı, hemen giderdi.
Mertekleri asıyor.
He, mıh çakıydık, böyle hemen giderdik, asıydık. Kışın endir endir yedir çağırırlar. Öyleydi evet. Şimdi betona nereden çakacaksın endir. Bizimkiler de yine olur da oralarda olmaz. Babam bir rahmet kaç defa üzüm bağını toprağın içine gömdü.
Ha, toprağa gömüyor, öyle de korunuyor.
He. He, toprağa da gömüler. Üstünü korluydu. Üstüne biraz odun çöp koydu. Üstüne de gazel koyduk. Üstünü topraklıydık. Kışın gidi getirdi, adam kıymetli ki ya, sarı altın gibi.
Peki o bazı hayvanlar onun kokusunu alıp kazabilir.
Demek ya tabii kazabilir, çıkardı da bilir tabii. Ayı olsa çıkarır, kurt da çıkarır, ayı da çıkarır.
Sizden sizden önce yer.
Tavşan da çıkarır. He, yerde ama işte bulamıyor. Çoğunu demek bulamıyor. Ağaçların kökü var ya, köküne yapıyorlardı.
Ha.
Babam geldi. Öyle dalla budakla gömüydük yaprağıyla. E işte öyle. Aman hep unutuldu. Tuttan çıkıydık kab kabığa, kabıktan çıkıydık harmana, harmandan çıkıydık pürçekli, tur, pişet, fasulye, domates, biber bunlar topla, külah et, o işte yap, eşki et, bilmem ne işte çok. Her geçişi dedik. Evde edilen eşkinin de tadı bambaşka oluyor sana diye.
Evet.
He. Bak o çarşıda aldın iki gün kaldım, pas küfleniyor, gidiyor yüzü. Hiç tadı tuzu olmuyor. Onu alasın ya çoklayın, pişiresin bir kaba basasın değil mi ya? Elli olmaz mı?
Ha, yeniden kaynatasın.
He, pişiresin, dağlayasın o taşta.
Hı. O zaman
Acık, acık zeytinyağı olarak atarsın ya da tereyağı
o zaman dayanır.
dayanır.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Biri mi öldü, ikindi mi? Herhalde ikindi. İkinci olmaz herhalde kız. Hele bir bakalım sen. Hele bir bakalım. İkindi mi? Kız biz çay edelim, götür ki.
Hayır, hiç, hayır lütfen.
Buyur. Bak.
Hayır, seni yormam. Hayır Mahir abla.
Benim dinlem kız. Ne olur dayanır.
Hayır.
Ne var?
Hayır, seni yoramam.